Ve Filistinli kardeşlerimiz sağda solda şu anda bazıları ticaretiyle meşgul. Devam ediyoruz. Birazdan sağa döneceğiz. Arkadaşlar Mescid-i Aksa'ya mı gidiyorsunuz siz? Buradan. Buradan devam ediyoruz. Birazdan Mescid-i Aksa bahçesinin giriş kapısını göreceksiniz. Tam karşımızda duruyor. Sağında ve solunda İsrailli, Filistinli askerleri göreceksiniz. Şöyle devam ediyoruz. Bunlar şöyle devam ediyoruz. Ve Mescid-i Aksa'nın bahçesine girmiş bulunduk şu anda. Şöyle göstereyim buraları. Mescid-i Aksa'nın bahçesindeyiz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Burası arkadaşlar hafif bir esinti var ama sabah rüzgarı gibi. Çok güzel bir esinti. Ne üşütüyor ne sıcak tutuyor. Bildiğiniz bir bahar akşamı gibi harika bir ortam var. Evet, yatsı namazına gidiyoruz Mehmet kardeşim. Bizim bulunduğumuz otel ile Mescid-i Aksa'nın arası yaklaşık 15 dakika yürüyerek gidip geliyoruz. Çok daha keyifli oluyor. Filistinli kardeşlerimize selam vererek. Arkadaşlar sağdan. Sağdan.
Allah'tan siz varsınız, yoksa biz gibi kaybolacaktık.
Ama senin gibi bir kardeş tanıdım.
Ve şimdi birazdan gecenin karanlığında ışıl ışıl parlayan Kubbet-üs Sahra'yı göreceksiniz. Aleykümselam Talha kardeşim, bizden de selamünaleyküm. Buradan hepinize dua edeceğiz inşallah. Ve işte huzurunuzda gecenin karanlığında parlayan Kubbet-üs Sahra. Allah hepinize buraya gelmeyi nasip etsin inşallah. İnşallah bir gün beraber buralara geliriz. Yine beraber buralarda ibadet etme şansı buluruz. Şöyle etrafı da size göstermiş olayım ki gelmeyen kardeşlerim en azından bu şekilde gelmiş olsunlar. Arkadaşlar, Kubbet-üs Sahra'nın etrafındaki çiniler Kanuni döneminden yapılma. Yanlış hatırlamıyorsam üst bölümde hemen sarı kubbenin altındaki bölümde İsra suresi yazıyor. Alt bölümde hemen aşağıdaki çinilerde ise Yasin-i Şerif yazıyor. Bunlar zaman zaman yıpranıyor, dökülüyor. Allah razı olsun Türkiye'den TİKA ve Cumhurbaşkanımız, Başbakanlarımız talimat veriyor. TİKA buralarda geliyor. Bu dökülen bölümlere bakın. Yasin-i Şerif'ten ayetler göreceksiniz. Geliyorlar burada bütün tadilatları yapıp gidiyorlar. Şu anda Kubbet-i Sahra'nın giriş kapısının önündeyiz. Eğer internet içeriden çekebilirse, çekerse. Selamun aleyküm. Kıble Mescidi'nin içinden de Kubbet-i Sahra'nın içinden de size görüntü sağlamaya çalışacağım Allah nasip ederse. Şöyle bir geçmeye çalışayım. Şöyle bir dakikanızı rica edeceğim. Şöyle şu ayakkabılarımızı buraya bırakalım. Sizi biraz Kıble Mescidi'nin içinde dolaştırayım.
Muallak taşına gidelim, gel.
Burası Kubbet-üs Sahra, şu anda hanım kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim okuyor. Kubbet-ü Sahra'yı ve Mescid-i Aksa'yı dolduranlar, Kıble Mescidini dolduranlar genelde Türkler. Bakın, biz olmasak buralar gerçekten mahzun kalıyor, mahzun oluyor, yalnız kalıyor. Beni dinleyen kardeşlerimden özellikle istirhamım, Allah rızası için ne yaparsanız yapın buralara gelin. Buralarda size ayrı bir hasret var, ayrı bir özlem var. Türk dediğinizde burası, buradaki Müslümanların, Filistinli Müslümanların yüzlerinin, gözlerinin halini görmelisiniz. Bakın böyle biraz daha göstereyim sizi fazla konuşup huzuru bozmadan. Bir Kur'an-ı Kerim okuyor. Şöyle selamun aleyküm. Şöyle göstermeye devam edelim. Selamun aleyküm. Şöyle göstermeye devam ediyorum ben.
على النار أليس هذا بالحق؟ أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Evet, fazla rahatsız etmeden şöyle içeride dolaşıyorum. Cemaat halinde bu arada namaz kılanlar var. Şöyle devam ediyoruz. Selamun aleyküm. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle biraz daha dolaşalım. Selamun aleyküm. Şöyle biraz daha dolaşalım. Burada kardeşlerimiz ibadet ediyor. Hanım kardeşlerimiz. Onların alanına pek girmeyelim. Şöyle dolaşmaya devam edelim. Arkadaşlar demin söylemiştim. TİKA burada çok ciddi çalışmalar yapıyor. Şu anda Kubbet-ü Sahra'nın içinde de bir inşaat alanı var. Orada TİKA'nın da çok büyük yardımları oluyor. Allah razı olsun. Bu inşaat alanları, tadilatlar aylar, yıllar sürüyor. Her bir işleme aslına uygun olarak orijinal bir şekilde tekrar yapılıyor. Yatsı namazı için şu anda ezan okunuyor. Şöyle buraları da gösterelim sizlere. Selamünaleyküm. Şu anda yeni gelen arkadaşlarımız varsa onlara söyleyelim. Kubbet-ü Sahra'nın içindeyiz.
Şöyle yukarıları da göstereyim. Muhteşem bir işleme, muhteşem bir işçilik her tarafında görünüyor. Ve şu arkadaşlar, herkesin bahsettiği, herkesin sorduğu, fark etmiyor ablacığım, kadın erkek beraber giriyor. Herkesin bahsettiği hani şu muallak taşı, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükseldiği yer deniyor ya hani, orası şu anda burada. Yalnız <coughs> bir şeyi bilmenizi isterim. Hani havada olan bir kayadan bahsediliyor. O tamamen hurafelerden oluşmuş bir şey. Bakın şurada o kayanın üst kısmını burada görebiliyorsunuz. Şurada görebiliyorsunuz o kayanın üst kısmını. Alt kısmında da mağara var. Kaya havada değil. Yanlarında çeşitli destekleri var. Yani başka bir kayanın üzerine oturmuş şekilde. Şöyle anlatayım, göstereyim sizlere eğer internet çekerse. Şöyle, şöyle. Yani havada denilen kaya şu anda şu. Söyleniyor, hurafe yani. Yani şu kaya ve üstündeki şu kaya gördüğünüz gibi ayakta falan değil. Yani böyle komple içi boş ama kenarları tutuşturulmuş, diğer kayaların üzerine, betonun üzerine oturtulmuş. Dolayısıyla bu anlamda o internette dolaşan havadaki kaya, muallak taşı falan, ona çok fazla şey yapmayın. İtibar göstermeyin. İslam dini zaten kendi kendine başlı başına bir mucize din. Ekstradan bir şeyler katma, hurafeler katma girişimlerine istirham ediyorum. Çok fazla rağbet gösterilmesin. Kayayı bu şekilde tekrar gösteriyorum sizlere. Şu anda tekrar söyleyeyim, merdivenlerden çıkıyorum bu arada. Kayanın üst kısmını tekrar size göstereceğim. Şu kayanın üst kısmı Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin miraca yükseldiği yeri görüyorsunuz şu anda.
Bahsedilen muallak taşı burası ama taş havada değil. Bunu tekrar söyleyelim. Şöyle devasa bir kaya. Zaten internette dolaşan o küçük kaya ile bir alakası yok. Üst kısmı burası, şu anda cam mekanın arkasında. Alt kısmı da bir mağara gibi. Buradaki kardeşlerimiz geliyor, burada çok ibadet ediyorlar. Ama bir oyuk gibi, bir mağara gibi burası. Yani ayakta olan bir kaya değil, havada olan bir kaya değil. Özellikle bilgilerinize bunu da sunmuş olayım. Tekrar buradan çıkıyorum. Kubbet-üs Sahra'nın içinden size yine görüntüler sunmaya çalışacağım. Burada maşallah hem Mescid-i Aksa'nın içindeki Kıble Mescidi hem de Kubbet-üs Sahra bu anlamda akşam olunca akın akın gelen Türklerle dolup taşıyor. Buranın da bir minberi var. O minberi de size göstereyim. Halil İbrahim kardeşim maalesef o tür hurafelere, yani muallak taşının havada olduğuna dair hurafe söylentilere inananlar çok. Ama işin aslı öyle değil. Yani işin aslı burada görünen şekliyle. Şimdi buradan çıkıyorum. Hanım kardeşlerimiz Allah kabul etsin ibadetlerini, hepsi saf tuttular. Şimdi ben buradan çıkacağım. Eğer ayakkabılarımı bulabilirsem. Hah, buldum. Buradan çıkıyorum ve Kıble Mescidine doğru geçeceğim. O yolculuğu da size kısaca yaşatmak istiyorum. Şöyle gece olunca, özellikle sabah namazında ve gece olunca bu ses Kudüs'ün tamamını titretiyor. Muhteşem bir atmosfer oluşuyor. Gördüğünüz gibi bahçesiyle, minareleriyle 144 bin metrekarelik Mescid-i Aksa'nın bahçesinde dolaşıyoruz.
Tekrar tekrar söylüyorum, şu an bize yazan, beni izleyen kardeşlerime de Allah nasip etsin. İnşallah bir gün buralarda, özgür Filistin'de, buralarda yasakların olmadığı, İsrail'in varlığının olmadığı ortamda özgürce ibadet etme şansı buluruz. Bakın burası o kadar güzel bir yer ki, hani Türkiye'de diyorlar ya, oralarda çatışma var, oralarda kavga var, oralarda silahlar patlıyor diye. Hayır, gerçekten öyle değil. Çocuklar buralarda, hanımlar, çocuklar top oynuyorlar Mescid-i Aksa'nın bahçesinde. İnanılmaz bir özgürlük alanı var. Çatışmaların olduğu bölgeler belli. Onlar da her gün olmuyor. Gazze tarafında çatışmalar yer yer yaşanıyor. Orası da bizimle aynı değil. Eğer bir benzetme yapacak olursak, Türkiye'nin güneydoğusuyla İzmir veya İstanbul gibi. Güneydoğu'da bazı terörle mücadelede çatışmalar oluyor ama İstanbul'da bir şey olmuyor. Böyle değerlendirelim. Burası Mescid-i Aksa'nın bahçesindeki bir mermer minber. Şu anda kemerlerin arasından Kıble Mescidi, yani Türkiye'de yaygın olarak herkesin Mescid-i Aksa diye dillendirdiği, isimlendirdiği Kıble Mescidi'ne doğru gidiyoruz. Şu karşımda gördüğünüz mescide Türkiye'de genelde Mescid-i Aksa deniyor. Şu arkamda gördüğünüz Kubbet-üs Sahra'ya da Kubbet-üs Sahra deniyor. Mescid-i Aksa'nın sadece şu mescitten ibaret olduğu sanılıyor. Bu çok büyük bir yanlış. Doğru bildiğimiz yanlışlardan biri. Arkadaşlar, Mescid-i Aksa içinde Mervan Mescidi'nin, ki şu kısımdadır. Hemen şu parmağımla işaret ettiğim kısımdadır. Bir de Burak Mescidi hemen şu kısımdadır. Parmağımla işaret ettiğim kısımda. Kıble Mescidi, sizlere gösterdiğim bütün alanın adı Mescid-i Aksa'dır. Yani dış bahçe duvarlarıyla birlikte buraya Mescid-i Aksa deniyor. İçerideki mescitlerin adı başkadır. Şu yanılgıya düşmeyelim. Bu mescidin adı Mescid-i Aksa değil, Kıble Mescididir. Eski adıyla buraya Hazreti Ömer Mescidi de denilebiliyor. Şu anda kâmet okunuyor.
Ben biraz seri bir şekilde Kıble Mescidi'nin içine doğru ilerliyorum.
حي على الصلاة، حي على الفلاح.
Kâmeti salat, kâmet seva. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Evet arkadaşlar, Kıble Mescidi'nin içine doğru geldik.
استقيموا للصلاة يرحمنا ويرحمكم الله. استقيموا واعتدلوا، أثابنا وأثابكم الله.
Şimdi
سووا الصفوف وسدوا الفرج.
içeri giriyoruz.
الله أكبر.
Namaz başladı, biraz geç kaldım ben. Şöyle geçeyim, ayakkabılarımızı bırakalım burada. Bakın hanım kardeşlerimiz namaz kılıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle devam ediyoruz. Şimdi birazdan namaza duracağım ve üzülerek videoyu sona erdireceğim. Sese dikkat. Evet. Allah hepimizin ibadetlerini kabul etsin inşallah. Cemaatin neredeyse %50'si Türklerden oluşuyor. Türk kafilesinden oluşuyor. Biz buralardan çekip gittiğimizde, geri döndüğümüzde bu seccadeler boş kalıyor. İnanın bazı zamanlarda geldiğimizde sadece bir sıra cemaat olduğunu gördüğümüz oldu. Dolayısıyla bu çok hüzün verici bir şey. Şunu unutmayalım. Mescid-i Aksa'nın her bir boş seccadesinin vebali bütün İslam ümmetinin üzerinedir. Çünkü Mescid-i Aksa Müslümanların tamamına emanet edilmiştir. Bütün Kudüs konferanslarında söylediğim bir şey vardı, onu buradan tekrarlamak isterim. Eğer mesele Kabe olsaydı biz de Abdülmuttalip gibi develerimizi alır dağlara çıkardık. Allah nasılsa dokunulmaz kıldığı evini korur derdik. Ama burası Hazreti Peygamber'in gidin diye tavsiye ettiği ve bütün İslam ümmetine emanet edilen bir mescit. Dolayısıyla buraya sahip çıkmak, bu seccadeleri, boş seccadeleri doldurmak her Müslümanın boynunun borcudur. İnşallah bu hassasiyetle bir gün buraya gelmenizi Allahu Teala nasip eder.